Sevgili arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bir İndeks Akademi günlüklerinden daha merhabalar diyorum. Tahtamda görüyorsunuz. Fiilimsi konusu var. Gördünüz değil mi? Yönetmenim dikkat ettiniz mi? Artık Zeynep Salman içli kostümü üstüme oturdu. Yürürken şu hareketlerim şu, şu bir de şu. Geri dönerken ritmik hareketlerle ilerlemesi falan böyle. Dikkat ettiniz değil mi? Ya artık benim tamamen ya. Şu an gerçekten Berk Zeynep Salman Ekici diye yazabilirsiniz ya. O kadar <laughs> net şu an. Zeynep Hocam buradan selamlar. Şimdi canlar, sevgili arkadaşlar, çok önemli bir bölüm var ya. Durdurun dünyayı. Şu an inanılmaz derecede önemli, her zaman soru olarak gelen, her zaman seçeneklerde kullanılan, isminin geçmediği yer olmayan mekanın sahibi geldi. Bu videoya olabildiğince tıklayın, seyredin, seyredin, dönün, bir dakika dur, hemen meyve getiriyorum, bir Berk Hoca'yı seyredelim deyin canlar. Çünkü çok önemli bir ünite. Her zaman ÖSYM'nin son 20 yılına baktığınızda mutlaka gördüğünüz bir konudur. İleride size cümle türleri anlattığımda, cümlenin ögeleri anlattığımda karşınıza süper ötesi gelecek. Lütfen dikkat ediniz. Şimdi fiilimsi ya da diğer adıyla eylemsi ünitemiz geliyor. Hazır mıyız? Ben hazırım. Fiilden türeyen, bak bir kere şuraya bir bak, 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 kökünü görüyorsun değil mi? Bu fiilimsi kelimesinin kökü fiildir arkadaşlar. Fiilden türeyen ancak tam olarak eylem bildirmeyen, yani ne fiil ne isim, böyle nasıl biliyor musun? Yani ayran içeyim çay tadı gelsin, muz yiyeyim mango tadı gelsin sözcük türü eşittir bizde fiilimsidir. Net bir şey, yeri yok yani. Fiillerin aldıkları kip ve kişi eklerini alamayan, yalnızca mame gibi olumsuzluk eklerini alabilen sözcüklerimize fiilimsi diyoruz. Şimdi fiilimsilerin özelliklerini bileceğiz. Özellikleri önemli. Bazı fiilimsiler ek fiil alarak idi, imiş, ise, idir ek fiillerini alarak yüklem olabilir. Tamam, bunu bir köşeye yazdık.
Fiilimsiler türemiş sözcüktür çünkü arkadaşlar fiilden isim yapma eki kapsamındadırlar. Siz bir yerde fiilimsi görürseniz tamamına türemiş sözcük adını verin. Geldik olumsuzluk eki mame'yi alabilirler. Tamam. Şimdi işte en önemli yere geliyorum. Bu kuralı minik minik notlarınla, postitlerine duvara yapıştır. Hatta gerekirse koluna, alnına dövme yap, tamam mı? Şimdi cümle içinde arayın. %99 yan cümle yaratırlar. Fiilimsinin bulunduğu yere yan cümlecik adı verilir. Lütfen dikkat ediniz. Fiilimsilerin aslında temel görevi budur. Yan cümle yaratırlar. Ek fiil alırsa da idi, imiş ise idiri alırsa da yüklemde arayın. %1 olarak da özellikle isim fiil, özellikle sıfat fiil %1 de yüklemde yer alır. Şimdi ÖSYM bize neyi soruyor? Yan cümlecik yaratma görevini soruyor. Yani %99'luk kısmı acayip önemli. Lütfen cümlenin içinde arayınız. Yani yükleme doğru gitmeyin, geride takılın biraz, tamam mı? Şimdi bakalım. Birincisi isim fiil ya da diğer adıyla ad eylem. Fiillere getirilen ma, ış, mak ekleriyle yapılıyor. Biz bunun kodlamasını nasıl yapıyoruz benim minik tarhanam? Mayışmak diye yapıyoruz. Doğru mu? Yani isim fiil kodlaması 8. sınıftan beri aklımıza çakıldı mayışmak diye, çok güzel. Klasik yöntemler her zaman hayat kurtarır. Klasik yöntemler, Türkçenin klasik yöntemleri siyah elbise gibidir arkadaşlar. Giyersin ve çıkarsın, o kadar net. Şarkı söylemeyi küçüklüğünden beri seviyormuş diyoruz. O zaman şurada ma, ış, mak görüyorum. Söylemeyi. Hocam peki ben onun fiilimsi olduğunu nereden anlayacağım? Bak şimdi. Şarkımak diyemiyorum. Söylemek diyebiliyorum. Küçüklükmek diyemiyorum. Berimek diyemiyorum. Sevmek. Şimdi iki tane sözcüğe mek mak getirebiliyorum. O zaman ne yapıyorum? Yüklemi kapatıyorum. İçeride kalan sözcük, o içeride kalan fiil soylu sözcük fiilimsi. Türünü sorarsa mayışmak ekinden şuranın isim fiil olduğunu görüyorum. Hemen gelelim. Öğrencilerin enstrüman çalışını zevkle dinledik. Öğrencimek.
Enstrümanmak, zevkmek, dinlemek, çalmak. Tamam, buraya bakıyorum. Yüklemi kapattım. İçeride kalan fiil köklü o sözcük artık ne oldu? Fiilimsi oldu. Çalış derken şuradaki ne yaptık arkadaşlar? İş işi, çalmak, çalış diye gördük. İsim fiilimizi bulduk. Çünkü biz mayışmak diye eklerimizi biliyorduk. Aynı mantıkla çözmek, maışmak gördüm. Aynı mantıkla mesela şimdi buraya kadar tamam. Bu mantıkla ilerleyip bir yerde duvara toslama durumumuz olacak. Neresi orası? Kalıcı ad kısmı. Şimdi her zaman bu ma, ış, mak eklerini gördüğünüzde o fiilimsidir demeyin. Niye? İsim fiil ekini almış. Bazı fiilimsiler kalıplaşarak kalıcı ad dediğimiz, yani sözlüğümüze artık bir yiyecek adı, bir araç adı, bir bölüm adı olarak geçmiş isimlere dönüşecek. Yani biz buna kalıcı ad, ad diyeceğiz. Bunları fiilimsi kabul etmeyeceğiz. Demek ki her sakallıya dede demiyoruz, duvara toslayabiliriz. Tamam mı? Şimdi cebinden bir çakmak çıkardı diyorum. Şuraya bir bakar mısın benim minik portakalım? Çakmak kelimesi bu bir artık eşya, doğru mu arkadaşlar? O artık bir eşya adı olduğu için fiilimsi değildir. Kendisi kalıcı ad olarak kabul edilir. Bakalım, ekmek yapmak için un aldık diyorum. Bu artık bir yiyecek adı oldu. Yiyecek adı olduğu için ben onu fiilimsi kabul edemem. O artık kalıcı addır. Devam ediyorum. Kalıplaşmış ad. Kardeşimle uçurtma yapıp tepeye koştuk diyorum. Şurada uçurtma artık oynanmak için üretilen bir oyuncak çeşidi değil mi? Bir oyuncak. O zaman ben ne yaptım arkadaşlar? Onu kalıcı ad yaptım. Demek ki duvara toslamamak için her ma, ış, mak ekine bu kesinlikle fiilimsidir diyemiyoruz. Şuradan bile anlayabilirsiniz canlar. Çakmak. Siz şu kalıcı adlara mame olumsuzluk ekini getiremezsiniz. Tamam mı? Kardeşimle uçurtmamak yapıp tepeye koştuk. Ya da ekmemek yapmak için un aldık diyemiyorum değil mi arkadaşlar? Unutmayın, kalıcı adlar olumsuzluk eki almaz. Hocam peki kalıcı adları arttırabilir miyiz? Tabii ki de. Hemen geliniz. Bahçeden kazma getirdik diyorum. Burada kazma kürek getirdik derken ki Eşyayı kastediyorum değil mi canlar? O zaman bakınız kendisi bir kalıcı addır. Ya da annem gözleme yaptı diyorum. Annem gözleme yaptı deyince bu artık bir ne oldu arkadaşlar? Yiyecek adı oldu değil mi? Yiyecek adı olunca onu biz kalıcı ad olarak görüyoruz. Annem sarma yapmış diyorum. Bakkaldan dondurma aldık diyorum. Bunların her biri kalıcı ad olarak karşımızda. Şimdi geliyorum. Aha. Aha. Mekanın ikinci sahibi. Sıfat fiil. Diğer adı Ortaç. Serdar Ortaç'tan aklımıza gelsin. Doğru mu yönetmenim? Binlerce dansöz var. Şimdi fiillere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleriyle hızlıca söylediğinizde anası mezar dikecekmiş tekerlemesi karşımıza çıkıyor. Bura mayışmaktı. Burası da anası mezar dikecekmiş oldu. Doğru mu? Hemen bakalım. Anası mezar dikecekmiş tekerlemesini zınk diye yakaladık. Çok güzel. Şimdi hemen görelim. Konuşan adam bir anda sustu. An gördüm. Bu arada sıfat fiiller sıfat tamlaması yaratırlar. Dikkat dikkat. Nasıl adam? Konuşan adam. Kahrolası hırsız. Büyük annemin mücevherlerini çalmış diyorum. Şurada asıyı gördüm. Kahrolası hırsız deyince şurada bir tamlama yarattığını görüyorum. Ya da telefonuna kırılmaz cam taktırmak istiyordu dedim. Kırılmazımız var burada. Hop şöyle ne yaptım? Sıfat tamlamasını yakaladım. Tamam mıyız? Koşar adımlarla arı gördüm. Şuradan geldim, yakaladım. Bilindik şarkılarla geliyor. Nasıl şarkılar? Bilindik şarkılar. Çözülecek soruları internette yayımladık diyorum. Nasıl sorular? Çözülecek sorular diyorum. Hop şuradan dikkat ettiniz mi? Sıfat tamlaması yarattığını görüyorum. Sıfat fiiller sıfat tamlaması kurarlar arkadaşlar. Şimdi ekranda tanınmış şairleri şiir okutuyordu dedim. Nasıl şairler? Tanınmış şairler. Burada da dikkat ettiyseniz bir sıfat tamlaması oluştu. Hocam sıfat fiili buluyorum. Çok güzel. Ancak her bu anası mezar dikecekmiş ekini görünce ben hocam o bir sıfat fiildir demeli miyim? Sakın. Bir kere kalıcı adlarımız olabilir değil mi? Dolmuş dediğimizde bu artık nedir arkadaşlar? Bir kalıcı addır. Burası kalıcı ad yani bir araç adıdır. Bir de sayın hocam. Hocam ben bu sıfat fiil eklerini kip ekleriyle karıştırabiliyorum. Seyrediniz. Karıştırmamak için ne yapacağız? Bak şimdi.
Ekranda şairlere şiir okutuyordu tanınmış. Şunu alıp sona götürebiliyor musun? Sıfat tamlamasını bozmuş oluyorsun değil mi? Olmadı ya da soruları internette yayımladık çözülecek. Olmadı değil mi? Ya da adam bir anda sustu konuşan. Alıp ben o sıfat tamlamasını bozup bunu cümlenin sonuna götüremiyorum. Ancak çekimli fiil de cümlenin sonunda anlamlı olabiliyor. Örneğin. Berk bugün dersi anlatmış yavaşça dedim. Şimdi bakınız şuraya bir bakalım. Acaba buradaki anlatmış fiilimsi mi yoksa çekimli fiil mi? Berk bugün yavaşça dersi anlatmış. Ben bunu sona atabiliyorum. Sona atabildiğim için onun çekimli fiil olduğunu buradan bile algılayabiliyorum. Bu yüzden size devrik bir cümle verirse sakın şaşırmayın. Her devrik cümlede bu içeride kalan fiilimsi demek değildir. Tamam mı? Çekimli fiille sıfat fiil arasındaki farka lütfen dikkat ediniz. Buradan da yakalayabilirsiniz. Hemen gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hocam, adlaşmış sıfat fiil diye bir şey var biliyor musunuz? Evet, hemen söylüyorum. Şimdi normalinde şöyle kırılacak eşyalar derken ben buranın sıfat fiil olduğunu biliyorum değil mi? Ancak şu eşya kelimesini yok edip şu lar ekini de sıfat fiile atarsanız bu ne oluyor? Kırılacaklar oluyor değil mi? Kırılacaklara da biz adlaşmış sıfat fiil adını veriyoruz. Nasıl önceki ünitelerde sıfat ünitesinde adlaşmış sıfatı yapıyorsak aynısını fiilimsiyle yapıyoruz. Buna da adlaşmış sıfat fiil diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şıkları doldurmak için karşınıza gelir. Adlaşmış sıfat fiiller soru halinde size gelmez. Şimdi zarf fiil Kenyalı Asiye geliyor. Noktalamada da söylemiştik. Bağ fiil ya da ulaç diye iki tane daha adı var. Hocam fiillere getirilen Kenyalı Asiye ince ip arakmadan dıkçadığında meksizin A, A, E, E, R, mez, R, maz casına ekleriyle yapılıyor. Hocam ben bunu tekerlemesini aklımda tutamıyorum. Şöyle düşün, isim fiilin mayışmak olduğunu biliyorsun. Sıfat fiilin anası mezar dikecekmiş olduğunu biliyorsun. O zaman canlar bunu geri kalanı zarf fiili atabilirsiniz. Tamam mıyız? Şimdi dersi dinlerken sınıfın kapısı çaldı diyorum. Buradaki ken zarf fiil. Onu burada göreli 5 dakika oluyor diyorum. Bakınız fiili doğrudan etkiliyor değil mi? Fiille bağ kurduğu için de tek bir tane olunca virgül koymuyorduk hatırlarsınız değil mi önceki ünitelerde?
Sevdiği yemekleri doyasıya, asıya, esiye, doyasıya yerdi. Durağa varınca bana haber vermeyi unutma. Yaşlı adam mutfağa gidip ilaçlarını içti. Çamurlu yolda bata çıka bakınız bir ikileme yarattı. Yüzünü yıkar yıkamaz dedik remez işe koyuldu arkadaşlar. Şimdi zarf fiilin arkadaşlar bir özelliği vardır. Buraya dikkat. Şimdi biz fiilimsinin fiil köküne geldiğini biliyoruz değil mi? Fiilimsinin kökü fiildir. Peki hocam şurada bir tane ken ekimiz var. Bu ken eki isimlere gelirse zarf fiil olur mu? Asla. Çocukken çizgi film seyretmeye bayılırdım dediğimde burası zarf fiil değildir. Sadece zarftır. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu ken ekinin kan diye de bir kullanımı yoktur arkadaşlar. Buraya dikkat ediniz. Bu birincisi. İkincisi hocam zarf fiiller cümleye nasıl anlamlar katarlar? Bir, durum anlamı kattıkları gibi zaman anlamı da katabilirler arkadaşlar. Tamam mı? Dersi dinlerken sınıfın kapısı çaldı. Ne zaman? Dersi dinlerken. Bakın burada zaman anlamı verdi. Ya da koşarak eve gittim dediğimde nasıl gittim? Koşarak gittim. O da durum anlamını katıyor. Biz durum anlamını nasıl sorusuyla buluyoruz? Zaman anlamını da ne zaman sorusuyla buluyoruz sevgili arkadaşlar. Şu an genel tahtama şöyle bir bakın. Şimdi genel tahtamda gördüğünüz üzere kırmızıyla çizdiğim her sözcük arkadaşlar bir türemiş sözcüktür. Aynı zamanda çünkü yapım ekidir değil mi? Fiilimsiler fiilden isim yapma ekleri kapsamındadır. Aynı zamanda çok önemli bir bilgi daha geliyor. Burada gördüğünüz fiilimsilerin bulunduğu yere yan cümle ya da yan cümlecik adı verilir. Kaç tane bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümle söz konusudur. Bir tane yan cümlemiz var dikkat ederseniz. Bakalım şuraya kırılmaz bir tane fiilimsi, bir de taktırmak isim fiili var. Burada iki tane yan cümle vardır. Yan cümle sayısını da bu şekilde bulabilirsiniz canlarım. Çok önemli bir ünitedir. Yıldız atıyorum 2024 kamu personeli seçme sınavının göz bebeğidir. Seçeneklerde sorar, grup halinde sorar. Örneğin kahrolası hırsızı verebilir ya da der ki şarkı söylemeyi şeklinde söyleyebilir. Yani isim fiil gruplarını da verebilir, sıfat fiil gruplarını da, zarf fiil gruplarını da verebilir canlar. Lütfen buraya dikkat ediyorsunuz. Ve bana kattığınız, bize kattığınız her güzellik için teşekkür ediyoruz. O zaman diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.